Küçük yaşlarımızdan beri bilgisayar oyunu oynuyoruz tabii ki. Kendim de aynı zamanda bilgisayar öğretmeniyim ben. Ee, ama bu bu şekilde hani simülasyonlu olması e, çok daha farklı bir deneyim. Ee, televizyondan izlediğimiz gibi olmadığını gördük. E, tabii ki bundan e, on sene önce, yirmi sene önce e, bizim e, çocukluğumuzdaki oyunlarla şimdiki arasında çok çok fark var. E, bu şekilde e, gerçek e, bir deneyim yaşatılabiliyor. Aynı zamanda e, biliyorsunuz sanal gözlüklerle, artırılmış gerçeklikle e, daha fazla oyun içerisine girilebiliyor. E, artık hani bilmiyorum bundan sonra nereye gidecek bu. E, çok daha keyifli olacağı kesin.
Ben iki bin on dört senesinden beri Formula bir takip ediyorum. Ee, Vettel'le büyüdüm genel olarak. Bir şekilde NASCAR veya Formula India da zevklidir ama en iyisi F bir bence. Gayet keyifliydi. Pistler güzeldi. Ee, keyifli, zevk aldım. Güzel zamanlar geçirdim. Daha fazla böyle aktivitelerin artması güzel olabilir. Herkesin deneyimlemesini tavsiye ederim. Ee, gerçekten güzeldi.
Çok güzeldi böyle ama çok sallanıyordu. Yani güzeldi.
Peki kendin Formula bire ilgi duyuyor musun?
Evet.
Kimleri daha çok takip ediyorsun?
Yani takip ettiğim biri yok. En çok oyunları oynuyorum. Yani yaşlarımla gelip deneyebiliriz. Çok güzel bir şey yani simülasyon.